Yeni hayvanlar almışsın.
Tabi bunları aldık.
Bu
üç ay önce yaklaşık topladık da.
evet. Bunların telafi besisi falan değil. Yani şu an hani bir aydır bakılıp da telafi besisi falan değil.
Değil değil. Değil abi.
üç aydan beri burada rota, arpa, samanla kuru beslemeyle yapıyorsun.
Evet.
Doğru mu?
üç ay doğrudur abi. Yok az.
Peki bunlara ne kadar arpa veriyorsun günlük?
Abi günlük bunlar sekiz kilo bandında arpa yiyorlar.
sekiz kilo yiyor.
Evet.
Rotayı ne kadar veriyorsun?
Rota bir kilo dört yüz bandında. bir kilo dört yüz.
bir kilo dört yüz, bir buçuk kilo arasında değişiyor.
Aynı bir buçuk kilo bandında yiyorlar abi.
Ee, biraz ot veriyorsun, bir kilo ot, bir, bir buçuk kilo da saman veriyorsun herhalde, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Serbest, samanı serbest veriyoruz abi. Onun bir sınırlaması yok.
Aynen. Ya samanı istediğin kadar verebilirsin, yiyebildiği kadar verebilirsin.
Aynen. Sıkıntı yok. Zaten fazla karında yapmıyor bunu.
Aynen. Samanı zaten biz emniyet sibobı olarak kullanıyoruz.
Aynen öyle abi.
Ee, yoğun arpayla çalıştığımız için emniyet açısından iyi oluyor.
Evet.
Şimdi bugün yine danalarımızın tartımlarına başlayacağız. Bunların kilosunu alalım.
Abi bir ay önce bunları
Şunu bir açıverelim tekrar. Bir ay önceki resmi var mı bunların?
var var abi. Bir ay önce tarttığımız resimler var bunların.
Aynen. Resimlerini de göreceksiniz arkadaşlar. Bir ay önceki resmi önce geliyor.
Videoya ekleyeceğiz.
Bir ay önceki kilosunu görüyorsunuz.
Abi bir ay önce bir ay önce beş yüz elli beş kilo gelmiş bu hayvan.
Şimdiki kilosunu da göreceksiniz.
Ama e, bunlara bir kellik tedavisi uyguladık. Kellik başlamış. Ona rağmen bu kiloyu güzel almış yani.
Evet. beş yüz elli beş kilo muymuş?
beş yüz elli beşmiş abi.
Şu anki kilosu altı yüz on üç kilo.
altı yüz on üç. Evet.
Kadir, şunu da bir çek oğlum. Ekranın bir kısmını da koyalım. Oradan gözükmüyor bu. Şöyle gel oğlum, gelebilirsin. Gözüküyor mu? altı yüz on üç kilo. altı yüz on üç eksi beş yüz elli beş mi?
beş yüz elli beş evet abi.
beş yüz elli beş.
Evet.
elli sekiz kilo almış bu. Yani bir ayda.
Evet doğrudur abi. Bir ayda abi.
Ee, kellik uygulamaları yapıldı.
Yaptık. E, ikinci dozunu yapmadım abi. Birinci dozunu yaptım.
İç dış parazitler.
Ee, onların hepsi tamamdı abi.
Kellik de bu arada arkadaşlar, e, kellik de mantar hastalığı da hayvanlara çok fazla kilo aldırmaz.
Tabii tabii.
Mantar hastalığını bir iki hayvanda gördüğünüzde sürüye yayılmadan hemen tedavisini yapın. Güzel ilaçları var, aşıları var bunların. Trikoben.
Aynen öyle.
Trikoben kullanıyorsunuz. İki, iki sefer on beş gün arayla iki defa yapıyorsunuz. İki defa yaptığınızda artık o kellik yavaş yavaş kaybolmaya başlar. Yoksa sürüdeki diğer hayvanlarınıza da bulaşır.
Evet.
Yani bunu kesinlikle işte yanık yağla falan tedavi edenler var. Tamam, tedavi ediliyor yanık yağla ama bu çok uzun sürüyor.
Uzun süre abi.
Bir de sürekli elle de oraya temas ediyorsunuz. Bu sefer elinizde herhangi bir yara varsa bunun size geçme tehlikesi de var. Yani bu büyük başlardan insanlara bir dünya geçen zoo, e, zoonoz hastalık var.
Bundan geliyor zaten abi.
Aynen. O yüzden dikkat edin. Bu elli sekiz kilo almış.
Evet abi. Hiçbir şey kaldırıyor olması.
Yani bunu günlüğe vurduğumuzda elli sekiz bölü otuz dediğimizde bir kilo dokuz yüz otuz üç gram almış. Hemen hemen iki kiloya yakın.
Aynen öyle.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız.